Mısır'dan Krallar Vadisi'nden herkese merhaba. Daha önce duyurusunu yaptığım gibi bu videoda Firavun altıncı Ramses'in mezarında sanal bir tur atacağız. Aslında bu videoyu ben tek parça halinde hazırlamayı düşünüyordum ama fark ettim ki parçalar halinde hazırlarsam hem benim açımdan çok daha kolay olacak hem de siz izleyiciler açısından çok daha izlenebilir olacak. O yüzden de serimizin bu ilk videosunda Firavun altıncı Ramses kimdir, bu mezar nerede bulunur gibi konulara kısaca göz atalım istedim. Ee, dediğim gibi şu anda Krallar Vadisi'ndeyiz. Vadinin bir kısmını şu anda görüyoruz. Bir dromosun ağzından. Bakın şurada zaten görülüyor. Ee, bulunduğumuz yer K V dokuzun girişi. K V dokuz dediğimde Firavun altıncı Ramses'in mezarının kod ismi. K V dokuz deyin, altıncı Ramses'in mezarı deyin. Onun, e, girişin, onun mezarının girişinden, e, Dromos'undan, Dromos dediğimde şu tünel, vadiye şu anda Krallar Vadisi'ne dediğim gibi bakıyoruz. Normalde bu mezarın içinde fotoğraf çekmek bile yasak. Bakın burada hatta onunla ilgili bir uyarı da var. Ama iki bin yirmi yılı bildiğiniz gibi Covid on dokuz pandemisinden dolayı, salgından dolayı e, turistik atraksiyonların çok fazla yapılamadığı, hatta hiç yapılamadığı bir yıl olarak tarihe geçti. Bu yüzden de Mısır Kültür Bakanlığı bir şıklık yaptı aslında ve bu mezarı çok kaliteli, çok detaylı bir çalışmayla e, online tura açtı. İşte biz bu online tur aracılığıyla mezarı ziyaret edeceğiz ve detaylarına bakacağız. Ama öncelikle e, mezara girmeden önce bu mezar nerede bulunuyor? Bununla ilgili biraz e, ben konuşmak istiyorum. Çünkü pek çok insan e, bu üç büyük piramit vardır ya, Keops, Mikerinos, Kefren. Bu piramitlerin bulunduğu Giza ile bu Krallar Vadisi'ni aynı yerde sanıyor. Halbuki alakası yok. İkisi çok farklı yer. Ona bir bakalım istiyorum önce. Krallar Vadisi nerededir? Şöyle yaklaşalım Krallar Vadisi'ne. Bakın şurada aslında şu bölgede yer alıyor. Üç büyük piramit, yani şu Nil boyunca piramitler var. Ama herkesin bildiği o üç büyük piramit Giza piramitleri, yani Keops, Mikerinos, Kefren şu bölgede yer alırken Krallar Vadisi de burada gördüğümüz gibi, hatta yaklaşalım, e, Luxor'da yer alıyor. Yani arada kabaca beş yüz kilometre var, oldukça iki, daha doğrusu iki alakasız coğrafya, oldukça uzak yerler birbirine. Şu anda Krallar Vadisi'ne uydudan bakıyoruz. Krallar Vadisi dediğimiz olay şu aslında. Bakın şurada yolda gözüküyor. Ee, bu vadiye vakti zamanında, Yeni Krallık zamanında, yani milattan önce bin beş yüz otuz dokuzda bin yetmiş beş yılları arasında altmış dört tane mezar yapılmış. Bu mezarlarda genellikle firavunlar yerleştirildi. Bu mezarlara genellikle firavunlar yerleştirildiği için de Krallar Vadisi denmiş. Ama normalde e, baktığımız zaman bu mezarlarda sadece firavunlar yok. Çok zengin rahipler de, işte önemli devlet adamları da buraya gömülmüşler. Aslında burası bir zenginler vadisi ama çok fazla sayıda firavun gömüldüğü için bu ismi, yani Krallar Vadisi ismini almış. Hemen bu vadinin altında da bakın şurada da daha küçük bir vadide de, ki şurada şu mezarları görebilirsiniz, Kraliçeler Vadisi yer alıyor. Kraliçeler Vadisi de şurada, adı üstünde e, firavun eşlerinin ya da e, böyle üst düzey yönetici eşlerinin gömüldüğü vadi. Yani kadın erkek ayrı şekilde gömülmüşler. Krallar Vadisi'ne dönersek şöyle tepeden bakalım. E, hatırlarsanız biraz önce K V dokuzun ağzından vadiye bakmıştık. K V dokuz da tam olarak şurada yer alıyor. Yani buradan şu kısma doğru bakmıştık. E, şurada bakın başka dromosların ağızlarını da görebilirsiniz. E, altmış dört tane dediğim gibi burada mezar var. altmış dört mezara yüzden fazla gömü yapılmış. Bu da şu demek, bazı mezarlara birden fazla gömü yapılmış demek. Bu altmış dört mezarın maalesef altmış üç tanesi günümüze yağmalanmış olarak ulaşmış. Yani ta o dönemlerde aslında yağmalanmışlar. Yani bir mezar hırsızları bu mezarları soymuş. Hatta bu altıncı Ramses'in mezarını birazdan inceleyeceğiz. altıncı Ramses'in böyle kafası direkt balta yemiş. Yani mezarı kırarak açmışlar. Herifin mumyası çok büyük zarar görmüş. Bir de bunun yanı sıra milattan önce bin yüz civarında çıkan Mısır'da bir iç savaş var. Bu iç savaş sırasında bizzat devlet bu mezarları yağmalamış. altmış dört mezarın altmış üçü o dönemde, yani milattan önce bin yüz civarında yağmalanmış. Yani mezar hırsızlarının aldıkları taşıyabilecekleri kadar şeyler ama çok daha büyük altın objeler var mesela, heykeller vesaire var. Bunlar devlet tarafından yağmalanmış, eritilmiş ve kullanılmış savaş sırasında. Sadece bir mezar günümüze kadar el değmeden ulaşmış. O da hemen bakın ne tesadüf ki bizim gezeceğimiz K V dokuz şurada, şunun yanında yer alan mezar. O da Tutankhamon'un mezarı. Yani Howard Carter tarafından dört Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide keşfedilen mezar. Bu mezarın günümüze kadar el değmeden ulaşmasının nedeni de aslında bizim gezeceğimiz mezarla gene ilgili. Çünkü bu K V dokuz kazılırken Tutankhamon çok daha önce ölen bir firavun. Onun mezarı hemen onun yanında yer alıyor. Bu K V dokuz kazılırken buradan çıkan hafriyat Tutankhamon'un mezarının önüne yığılmış. Sonradan artık bilinçli mi bilinçsiz mi orası bilinmiyor. Bu hafriyat kaldırılmamış ve mezar yüzyıllar içinde unutulmuş Tutankhamon'un mezarı. İşte daha sonraki yüzyıllarda bu bin yüz civarında çıkan iç savaş sırasında devlet bu mezarları yağmalarken Tutankhamon'un mezarını yağmalamamış. Çünkü orada bir mezar olduğu bilinmiyormuş. İşte bu mezarı bulmak da dediğim gibi Howard Carter'a nasip olmuş. O da zaten e, bu mezarın keşfiyle dünya tarihine geçen bir arkeolog oldu ki burada o mezardan çıkan hediyeleri görüyoruz. Muhteşem bir şey. Burada gördüğümüz o altmış dört mezarında en az o mezardan çıkan e, hediyeler kadar zengin ölü hediyeleriyle dolu ve süslü olduğu zamanında düşünülüyor. Ama dediğim gibi maalesef sadece bir mezarın biz e, nasıl hediyelerle dolu olduğunu bile biliyoruz. O da meşhur Tutankhamon'un mezarı. Şimdi mezarımıza dönersek e, Krallar Vadisi bu şekilde. K V dokuza gideceğiz. Yani şuradaki mezara gideceğiz. Mezarımıza dönersek ki hemen dönelim şu şekilde. Ve ilk adımımızı da atalım, giriş yapalım.
E, mezarın içindeyiz şu anda. İlk adımımızı attık. Bakın hemen girişte bizi şurada, yani sağ duvarda, şurada ve e, sol duvarda şurada olmak üzere altıncı Ramses karşılıyor. altıncı Ramses'in önünde bakın burada ve burada Tanrı Ra var. Yani Mısır'ın en önemli tanrısı. Hemen arkasında da bakın şurada çok silik bir şekilde görülen şurada ve şurada olmak üzere iki tane Osiris var. Yani hem sağ duvarda hem sol duvarda altıncı Ramses tanrılara, Ra'ya ve Osiris'e sunu yaparken girişte bizi karşılıyor. Her ne kadar burası milattan önce bin yüz kırk üç bin yüz otuz altı yıllarında hüküm süren altıncı Ramses'in mezarı olarak da geçse aslında altıncı Ramses bu mezarın ikinci sahibi. Bu mezarın ilk sahibi kim derseniz bu mezarın ilk sahibi beşinci Ramses, yani altıncı Ramses'ten bir önceki firavun. beşinci Ramses ilginç birisi çünkü dört yıl kadar hüküm sürüyor ve altıncı Ramses beşinci Ramses'in amcası. Yani bu iki firavun arasında amca yeğen ilişkisi var. beşinci Ramses altıncı Ramses'e göre çok daha genç bir firavun ama dört yıl hüküm sürüyor. Çok kısa süre hüküm sürüyor ve aniden ölüyor. Ölüm nedeni tam olarak bilinmiyor ama mumyasındaki, burada mumyasını görüyoruz. Bakın dikkatli bakarsak yüzü böyle pütür pütür. Çiçek hastalığı diyemeyiz ama çiçek hastalığının bir türevi yüzünden öldüğü düşünülüyor. Hatta öyle ki hayatının son döneminde maalesef çok büyük acılar da çekmiş bu hastalıktan dolayı. Vücudu mumyası incelendiğinde o anlaşılmış. Ama şöyle de bir durum var aslında. Bu adam dört yıl yaşıyor. Tamam, ölüm nedeni çok büyük ihtimalle çiçek hastalığı ama e, çiçek hastalığından mı öldü yoksa bir saray darbesi sonucu öldürüldü mü? Bu kısmı tartışmalı. Çünkü beşinci Ramses'ten sonra gelen firavun olan, yani beşinci Ramses'in amcası altıncı Ramses tahta geçtikten kısa bir süre sonra beşinci Ramses'le ilgili her şeyi yok etmeye başlıyor. Ee, yani bunda buna benzer bir uygulama aslında Roma'da da var. Damnatio memoriae deniyor buna. Yani hatırasının lanetlenmesi. Senato kararıyla bu çıkıyor Roma'da. Bazı imparatorlara, ki pek çok imparator aslında bu uygulanmış. Mesela ilk aklıma gelenler işte Caligula var, Nero var, Domitian var, Commodus var mesela. Ee, bu gibi imparatorlara, kötü anılan, kötü şöhretli imparatorlara bu karar uygulanmış. Bu kararın mantığı ne? Şu şekilde açıklayayım ben size. Ee, bu karar çıktıktan sonra siz o kişinin lanetini, e, geçmişini aslında lanetliyorsunuz. Bir bakıma o kişiyi hiç yaşamamış hale getiriyorsunuz. Yani ne yapıyorsunuz? Ee, heykellerini parçalıyorsunuz. İsimlerinin geçtiği yazıtlardan o e, isimleri kazıyorsunuz. Ondan sonra e, çıkarttığı emirlerde isimleri geçiyorsa o emirleri yok ediyorsunuz mesela. Ondan sonra e, bu dediğim bütün imparatorlukta yapılıyor. Sadece Roma kentinde değil. Yani imparatorluğun her köşesinde o lanetlenen imparatorun heykelleri parçalanıyor, isimlerinin geçtiği yazıtlar e, siliniyor, isimleri siliniyor o yazıtlardan. E, yapıların isimleri onlara adandıysa değiştiriliyor falan. Yani o kişi hiç yaşamamış hale getiriliyor. Yani şu demek aslında, E, biz bu kişiyi e, gelecek kuşaklar tanımasını istiyoruz. Biz bu kişiyi tarihten silmeye çalışıyoruz. Şu şekilde düşünelim. Mesela e, ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. İşte benim ne bileyim kimliğim var. Türkiye Cumhuriyeti kimliğim var. Pasaportum var vesaire. Devlet bunları alıyor, siliyor. Sonra gidiyor benim okuduğum okullara. İşte benim bütün eğitim bilgilerimi siliyor mesela. O karneler yakılıyor, yazılı şeyler vesaire. Ondan sonra ailemin evine geliyorlar. İnterneti tarıyorlar ya da işte bütün resimlerimi siliyorlar internetten. E, ailemdeki bütün fotoğraflar yakılıyor. E, ne bileyim YouTube'da bu çektiğim videolar siliniyor vesaire. E bu ne olacak? Bu ben benden geriye hiçbir iz kalmadı demek. Bunda da ne demek? Gelecek kuşaklar için ben hiç yaşamadım demek. Yani benim yaşamımla ilgili bütün kayıtlar silinmeye çalışılıyor. İşte buna benzer bir şey e, Roma imparatorlarından neredeyse bin yüz yıl önce altıncı Ramses tarafından beşinci Ramses'e uygulanmış. altıncı Ramses tahta geçtikten kısa bir süre sonra dediğim gibi bu beşinci Ramses'le ilgili hemen hemen her şeyi yok etmiş. Hatta öyle ki bakın burada beşinci Ramses'in mumyasını görüyoruz. Bir de yan tarafta altıncı Ramses'in büstünü görüyoruz. Ben buraya çok aramama rağmen beşinci Ramses'in bir büstünü koyamadım. Çünkü bu büstlerin hepsi ta o zamanlarda, yani geçmişte yok edilmiş durumda. Belki hala bir yerlerde toprak altında bulunmayı bekleyen bir beşinci Ramses büstü vardır. Yani o büyük kıyımdan kurtulmayı başarmış bir büst vardır. Ama e, dediğim gibi bugüne kadar o büstler bulunmamış. E, buraya beşinci Ramses mumyasını koyabildim ama altıncı Ramses'in gördüğümüz gibi büstleri her yerde var. Konumuza dönersek şimdi altıncı Ramses e, Ram, beşinci Ramses'in büstlerini yok etmekle, isimlerini sildirmekle kalmamış, adamın mezarına da çökmüş. Mezarını elinden almış. E, bu mezara ilk gömülen kişi beşinci Ramses ama e, altıncı Ramses beşinci Ramses'in ölüsünü bu mezardan çıkartmış. Hatta e, şu şekilde bakalım. Yanılmıyorsam şöyle biraz daha kayarsak. Normalde bu mezar çok daha kısa beşinci Ramses zamanında, yani şuraya kadar e, bir mezar. Fakat e, beşinci Ramses bu kısma gömülmüş. beşinci Ramses mumyası buradan çıkartılıyor. altıncı Ramses bu mezarı daha da e, derine doğru kazdırtıyor. Çok daha böyle süslü hale getirtiyor. İşte bu kazı işlemi sırasında, yani bu bölüm kazılırken buradan çıkan hafriyat da hemen şu kısımda bulunan e, Tutankhamon'un mezarının önüne yığılmış. O yüzden de Tutankhamon'un mezarı bin yüz yılında, milattan önce bin yüzdeki iç savaş sırasında yağmalanmaktan kurtulmuş. O işe yaramış aslında adamın açgözlülüğü. E, konumuza dönersek aslında mezar bu şekilde kireç taşının içine oyulmuş. Firavunlar Vadisi'ndeki klasik mezarlardan birisi bu. Yani hemen hemen <clears throat> Pardon, hepsinin formu bu şekilde. Yani kabaca üç bölümden oluşuyor diyebiliriz. Şurası birinci bölüm dersek, şu ikinci geçiş kısmı, şu da üçüncü esas gömünün yapıldığı kısım. Hatta şöyle dönersek bakın. Lahidin, şurada lahit, şurada lahidin üzerine kapanan e, büyük taş blok e, kapağını görebiliriz. Şu odayı gezeceğiz. Bu çok güzel bir oda. E, detaylı bir şekilde bu bölümlere tek tek e, bakış atacağız. Şimdi turumuza dönersek e, dediğim gibi mezarın girişindeyiz. Hemen bir adım daha atalım hatta. Ee, Burada bakın mesela Ramses'in başka bir formunu görüyoruz. Şurada bakın şahin kafalı gördük. Burada koçbaşlı Ramses'i görüyoruz. Ramses'in farklı formları var. Ramses burada ne yapıyor ona bakacağız. Ee, bu sahne ne anlatıyor? Hangi kitaptan alıntılanmış ona bakacağız. Bakın burada mesela, bu arada şu çok kaliteli bir çalışma dedim başlangıçta. Ee, fark ettiyseniz yani yaklaştıkça çok fazla bozulma olmuyor. O yüzden çok kaliteli dedim. Bu da e, tur yapmamızı, içinde çok detaylı bir bakış atmamızı kolaylaştıran bir durum. Mesela bakın burada kobralar var. Şurada üç tane yılan var. Bu sahneyi olduğu gibi girişini kapatmışlar. Bu ne demek? Ona bakacağız. Bu yılanlar neyi koruyorlar? Ee, bakın altta da mesela o yılanlar var. Bakın burada kafasız insanlar var. Bu kafasız insanlar ne demek? Ona bakacağız. Ee, bu bölümde bakın Ra'nın yolculuğu aslında başlıyor. Güneş tanrısının. Bakın şurada bir kayık var. Meşhur Ra'nın kayığı. Bu kayıkla çıktığı bir yolculuk var aslında. Şuradan şöyle bu mezar boyunca bu yolculuğa tanık olacağız. Bu yolculukta başına neler geliyor Ra'nın? Kısa kısa ona bakacağız. Bakın gökyüzünde bir astronomik sahne var aslında. Gökyüzüyle ilgili sahneler burada betimlenmiş. Ona bakacağız. Ee, tabii burası aydınlatılmış halde iç kısımlar. Şurada ışıkların yansımasını görebilirsiniz. Normalde burası antik dönemde düşünürsek gün ışığı alan kısım, havayı en çok alan kısım. Bir de burayı meşalelerle dolaşıyor insanlar o dönemlerde. O yüzden de buradaki hieroglifler olabildiğince tahrip edilmiş durumda. Hem havanın da etkisi var tabii ki. Ee, ama iç kısımlara gittikçe çok çok daha sağlam olduğunu bu hierogliflerin göreceğiz. Bir de son olarak şunu da belirteyim. Onu ikinci videoda tekrar değineceğim. Hatırlarsanız burası Memnon'un mezarı. Daha doğrusu bir video önce ben size Memnon'dan bahsettim. Ve altıncı Ramses'in mezarının uzun yıllar boyunca milattan önce birinci yüzyıla, milattan sonra üçüncü yüzyıl boyunca Memnon'un mezarı sanıldığını söyledim. İşte bu yüzden bakın burada Yunanca harfler görüyoruz. İnsanlar buraya isimlerini kazımışlar.
<coughs> Pardon. Bunları içeride daha fazla göreceğiz. Yani bin yüz civarında isim kazınmış buraya. İşte Yunan hacılar buraya geldikçe seyyahlar ya da e, tüccarlar bu mezara da uğramışlar. Ve Memnon'un mezar niyetini burayı ziyaret etmişler. İsimlerini de buralara kazımışlar. Onlara e, iç kısımlarda daha detaylı bir şekilde bakacağız. E, bu, bu video kaç bölüm sürer onu bilmiyorum. Yani mezarın sonuna kadar tek tek duvarlara baka baka gideceğiz. E, şimdilik bu şekilde bir giriş yapmış olayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.